Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz şeyi yıkayacağız. Süsleyecekmişiz burada gördüğünüz gibi. Şimdi bu kirleniyor falan bunu böyle yaptığınızda. O zaman biz de başlatalım. Kutunun arkası böyle. Bunlar var. Benim en sevdiğim bu oldu. İçerinden bir de bu. Baksanıza ama tatlılıklarına. Şimdi bunu ilk bir yıkayacağız. Buradaki şeylere uyarak. Şöyle bakın. İnşallah burada gördüğünüz gibi çıkar. Çünkü bir tane açtık, bu çıktı. Bir de böyle şey çıkıyormuş. Para. O zaman hadi biz açalım. Şimdi böyle çıkıyor. Bir de aynı hepsi de. Şurada gördüğünüz gibi bu çıktı. Şu ikinci mavi olan. Tamam, o zaman biz hemen şuna geçelim bence. Şuna. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Çektim. Böyle bir şey çıktı. <gasps> Bakın. Şu an kokusunu duyabilseniz keşke. Çok güzel kokuyor. Kokulu. Hatta şunu öğrendim ben internetten. Bu kuyruğun buralarında bir delik oluyormuş. Burada da böyle şeyler var. Bunu böyle içine koyuyorsun. Çok şaşırdım onu öğrendim. Böyle içine koyuyorsun. Güzel kokuyor. Bunu da internetten bulabilirsiniz. Ucuza düşmüştü. Biz de aldık hemen. Görür görmez. Bir de hepsinin tarağı, tokaları falan çıkıyor böyle. Sonra aslında böyle ben direkt size kutunun içine göstereyim. İsterseniz bunu kesiyorsunuz. Bu, bu yavruların yuvası oluyor. Biraz tüyleri dökülüyor. O tüylerini işte o çıkan tüylerini çıkartıyorsunuz böyle böyle. Sonra böyle bir renk, hem de güzel bir renk oluyor. Şuralarda falan böyle gıda boyası gibi olursa onları yıkıyorsunuz güzelce. Sonra o sabun az önce gösterdiğim kuyruğa, takı, kuyruğa takılan şeyi de üstüne sürüyorsunuz suyu. Zaten ısı da direkt kuruyor. Hadi o zaman görüşürüz. Partide başka bir şey yaparız.